Akşam pazarı, akşam pazarı gel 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 akşam pazarına gel.
Çekiyor mu aşkım?
Gel akşam ablam, ablam gel, en uygun şeyler bende, gel ablam.
Abla mı? Abla senin anandır. Gencecik kadına abla diyor.
Anam anamdır. <laughs> Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Geçen gün biz Ankara'ya gittik. Bunun birinci videosunu çekmiştik hatırlıyorsanız. Yine böyle bir e, hep tencere tava çıkmıştı.
Hep tencere tava çıkmıştı o zaman.
Bir de akvaryum videosu çektik Gönül. Onunla alakalı şeyler çıkmıştı. Bu sefer de Ankara'ya gittik. Güvenlikten aradılar. Dediler ki ya böyle böyle biz toplu bir sipariş vermiş Gönül. Ondan sonra işte yine bir video çekeriz diye. Ondan sonra biz de onu unuttuk gittik. Ankara'ya gittik. Ulan sağ olsun şey Oğuz arabanın arkasını doldurmuş. Ben dedim ki ne kadar bir şey olabilir ki yani falan dedim. Arabanın arkasından böyle sırtıma topladım böyle. Harbiden bütün kocaman bir tane çuvalla böyle getirdim taşıya taşıya.
Evet.
Ondan sonra dedik ki çekelim videomuzu. <laughs> Çekelim maynımızı.
<laughs> Maynımızı.
<laughs> Ondan sonra da vallahi de billahi de şu anda içinde ne olduğunu hiç bilmiyorum. Gönül siparişleri vermiş.
Evet.
Beraber açacağız. Merak ettiklerimi de soracağım. Muhtemelen yine saçma sapan şeyler de sipariş vermiş olabilir. Çünkü Gönül ne sipariş vereceğini hiç bilemiyorum.
Şöyle ürünleri tercih ettim. Sana birazcık spoiler vereyim. Yani mesela siz görüyorsunuz çok pratik bir ürün ama almaya cesaret edemiyorsunuz çünkü acaba gerçekten işe yarıyor mu diye tereddütleriniz var. İşte ben o ürünleri aldım.
O zaman direkt başlayalım mı?
Sizin için aldım, deneyeceğim. Ben de merak ettim.
Başlayalım. Mesela şunu bir yırtayım şöyle.
Aslında daha birçok ürün vardı. Çok fazla ürün var ama
Ha bu arada sadece bunlar değildi. İnanılmaz fazla ürün vardı. Diyeceğiniz ki şimdi bu kadar şeyi mi taşıyamadın diye. Bunun belki üç katı ürün vardı da Gönül dedi ki bunların hepsini videoya koymayalım.
bir dahakine.
<laughs> Ya bir dahakine değil, onları açmış. Dayanamamış, açmış.
Evet. Ama onlar şeydi, tekstil ürünleriydi. Heh, mesela heh, bak bunu sana aldım.
Kahve filtresi.
Aç onu. Emrah diyete başladı. Her sabah kahvaltıdan önce bir fincan filtre.
Benim niye haberim yok böyle bir şeyden?
Filtre nasıl? Filtre kahve içiyor.
Kahve fil...
Zaten storylerden de görüyorsunuz. Ama şöyle filtre kahve içmiyor aslında. Nescafe'yi sulandırıyor. Halbuki filtre kahve, filtre kahve farklı bir şey.
Ha bu muymuş? Belki onu sevmeyeceğim ama.
Sonra diğerlerini de alır.
Ne yapacağım? Filtreyi vazoya koyup vazodan şey mi?
Açsana bir göster.
Ha ben açtım, gösterdim ya aşkım.
Niye açmıyorsun ama şimdi? Hayır dur şimdi canım benim. Bir dakika dur. Acele etme. Dur bakalım. Ben de ilk defa karşılaşıyorum. Ya bizim kahve kültürümüz yok arkadaşlar. Aslında biz çaycıyız. Kahve kültürümüz yok. O yüzden filtre kahve alışkanlığımız da yok. Şöyle kahve gerçekten
Ana boş. Ha burada bir şey var.
şöyle filtreymiş. Altı üstü falan böyle şey. Burası açık. Huni şeklinde. Burası kapalı. Demek ki bunu makineye koyuyorsun. Kahve gerçekten buradan damıtılarak filtre oluyor.
Ama onu koymamız için makinemiz olması lazım.
Onu da bir dahakine. Evet.
Bu ne?
Ne o?
Bu ne?
Ha, onu göstereyim. Heh, koy.
Magic Lipstick.
Sana deneyeyim mi?
Sihirli, sihirli lipstick, lipstick.
Ruj.
Ba- ruju bana mı deneyeceksin?
Arkadaşlar bu var ya hem çok ucuz. Ben bundan daha önce kullandım. Hem çok ucuz hem çok güzel nemlendiriyor. Dudağınıza renk falan. Aşkım sana deneyeyim mi? Benim dudağımda ruj var. Aşkım bak yeşil ama renk vermiyor. Bak bak bak.
<laughs> Ya git.
Bak gördün mü?
Peki niye renk vermiyorsa niye yeşil?
Nemlendiriyor bak. Sadece nemlendiriyor. Senin dudakların çok kuruyor ya. Ama yani nemine inanamayacaksın. Heh, tamam.
Harika bir nemlendirici arkadaşlar. Çok ucuza alabilirsiniz. Bunun linkini de verdim.
Ben şu e, telefondan telefondan bir kendime bir bakayım da.
yirmi dört saat yirmi, yok yok hiçbir şey yok. yirmi dört saat nemlendirici. Harika bir ruj.
Harbiden hiçbir şey yok ha.
Bir saniye.
Ne oldu?
Bu rujun dudağında pespembe olması gerekiyordu.
Pes pembe mi?
Evet.
Kandırmışlar seni. <laughs>
Aa bir dakika ya. Gerçekten pespembe olması lazım. Ben var ya şu an resmen kandırıldım.
Bir yeşil oldu işte.
Yeşil olmayacak işte. Bakayım.
Aa, bu ne? Valizi toplayıp anayın evine mi gideceksin ha?
Bekle. Ben kendi rujumu getireceğim.
Oo. Evet, spor çantası almış biricik karıcığım. Güzel. Bu güzel. Bunu sevdim. Bana alınan şeyleri seviyorum arkadaşlar. O şimdi kazıklandı ya, kafayı yiyor şu anda.
Bu da benim kendi rujum. Bakın bu aldığım ruj. Bu da kendi rujum. Bak bu da yeşil.
Ha, onu sürmem. Madem pembe yapıyor madem niye göstereceğim?
Süreyim mi?
Kendine sür.
Ama benim rujum var.
Aşkım niye pembe şeyi suratıma süreyim?
Lütfen. Ya ama sen de aşkım. Bakın bunda pembe oluyor. Gördün mü?
Evet. Yeşil ama pembe. Ama seni kandırmışlar. Yeşil ama yeşil.
Beni ka- Aa yo hayır pembe oluyor.
<laughs> Tamam.
Gittikçe pembeleşiyor dudağın.
Bu ne?
Ha bu çok güzel aşkım. Bak şimdi bak bebeğim. Şimdi biz bahçede otururken tamam mı? Ne yapıyoruz? Işıksız kalıyoruz. Bunu şöyle bak burada yapıştırıcısı var. Bunu böyle çıkarıyorsun baktığım kadarıyla. Şu içine pil koyuyorsun. Üç tane pili var.
Hı. Aa, cama yapıştıracağız.
Evet.
Burayı şenlendirecek.
Evet.
Vay, çok güzel. Kaç para?
Yani lamba takılabilecek. Ucuz ucuz. Hatırlamıyorum. Şöyle.
Bunlar, bunların hepsinin linki var değil mi?
Var, hepsi var. Sonra bunu çekiyorsunuz.
Arkadaşlar bunların hepsinin linki var.
İstediğiniz yere takıyorsunuz.
Arkadaşlar bunların hepsinin linki var.
Bak bak kahve de çıktı. Kahve de çıktı. Bak filtreyi aldım, kahveyi de aldım aşkım.
Kocaman şey ne lan?
Bakın rujlar pembe oluyor. Gördünüz mü elimde?
Anam tartı makinesi. Ana sen beni mi tartacaksın?
Hadi baskül. Hadi tartılalım. Aa canlı canlı tartılalım mı?
yüz seksen kiloya kadar.
Bir tane baskülümüz vardı. sekiz sene önce. Elektronik de o da bozuldu. Ondan beri evimize daha baskül girmedi.
Şimdi bunun ne ihtiyacı vardı? Ben şişman adamım. Ben tartılmayı çok seven bir adam değilim.
Ama tartılacaksın. Motive olman için banyomda bambu. O yüzden dekoratif olsun diye böyle bambu aldım arkadaşlar. Bunun linkini de bırakıyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Spesiyel kafe. Bakın Şibo'dan sana kahve aldım aşkım. Filtre kahveni de aldım. Filtreni de aldım. Belki makineni de almışımdır. Ha pilleri çıktı mı? Tamam süper. Hadi bakalım acaba kaç kiloyuz? Kilo aldık ha.
Pilleri de var ya, kimse çıkartamasın diye herhalde. Pembe oldu mu?
Oluyor değil mi? Gittikçe pembe oluyor. Bir çıkaramadım pilleri ya.
Çıkaramam pilleri. Ben severim kelleri. Evet.
Evet canlı canlı tartılıyoruz. Alper tartıl tart tart. Hadi bakalım.
İlk ben tartılıyorum.
Hadi tartıl bakalım.
yüz on dörtten fazla tartarsam öldürürüm seni makine. Kırarım bacaklarını. Bak yüz on dört nokta dokuz. dokuz yüz gram fazla tarttı. Ama üstümde mikrofon var, odur odur.
dokuz yüz gram mı fazla tarttı? O zaman benim benden de dokuz gram çıkartacağız, tamam mı?
Gel.
elli dört. Hatun sen iyice kilo almışsın. Git şuradan.
dokuz yüz gram çıkar elli üç.
Git şişko. İşine bak.
elli üç. Ya mümkün değil, ben elli üç.
İşine bak hadi. Efe tartıl bakayım.
Aman elli üçüm. elli üçüm işte demek ki.
Hadi tartıl bakalım. Efe'de yirmi sekiz nokta dörttü galiba.
Daha yeni tartıldı o da.
Aynen yirmi sekiz nokta dörttü. yirmi sekiz nokta yedi, üç yüz gram almış.
yedi. İlker benim tartıldığım yeri koymuyorsun, tamam mı? Seni keserim İlker.
<laughs> Şişko, şişko.
Sakın koymuyorsun.
Sen nasıl elli dört kilo oldun? Gönül'le ilk tanıştığımızda kırk iki kiloydu.
Nasıl elli dört oldum ben ya?
Burada yine küçük
Bir de ama burada bir yanlışlık var. Tar-, tartı fazla tartıyor.
Burada yine küçük anlamsız bir şey var ama bakalım ne bu.
Üzerimde kıyafetler var, e, mikrofon ağır falan filan. He, bu şey, tamam, bunu Efe'ye aldım. Matematik öğrenmesi için arkadaşlar bakın çok kolay, çok güzel bir şey. Mesela çocuğunuza matematik öğretmek için bir, işte şurada matematik işlem bir artı işte beş yapıyorsun, eşittir, onu toplatıyorsun, ne yapıyor? altı yapıyor. sıfır, altı. Mesela bu şekilde toplama, çıkarma, bölme bütün işlemleri yapabiliyor arkadaşlar. Hem de eğlenceli bir şekilde yapıyor. Malum artık pandemi döneminde olduğumuz için eğitim evden devam edeceğiz. Nasıl? Güzel değil mi ama?
Güzel, çok güzel.
Çok güzel. Evet, şimdi şunu açalım bakalım burada.
En sevdiğim şey bu arada aldığın çanta.
Ha, ben çantaya bakmadım. Nasıl, beğendin mi?
Under Armour, Under Armour.
Kocişim spora gidiyor da bazen boks e, eldivenlerini koyuyor. Küçük geliyor evdeki çantası. Sıkıştırmaya çalışıyorum. Dur bakayım. Nasıl, beğendin mi?
Evet, yine inanılmaz önemsiz bir şey daha elimde duruyor. Sunglasses clip. Gözlük koyma şeyi arabaya. Arabaya mı oluyor bu?
Evet, evet, evet.
Arabaya şöyle takıyorsun. Şunu şöyle takıyorsun. Buradan da gözlüğü mü takıyorsun?
Evet, gözlüğü takıyorsun.
Ya da bunu şey yapıyorsun. Buradan göz. Evet. İnşallah pahalı bir şeydir. Onun fiyatına bakacağım.
Şunu şöyle takıyorsun. Gözlüğünü de şuraya taktığın zaman orada kalıyor.
Kaç para o? Eğer yirmi liradan fazlaysa.
Hayır canım, yirmi lira değil. Uygundu. Bayağı uygundu fiyatı. Ama bak gözlük koyacak yeri yok arabanın. Seninkinde var, ruhsat koyduğun yere koyuyorsan benimkinde yoktu. O torpidoya falan atıyorum.
Ya.
Çiziliyor.
Yes.
Çiziliyor gözlük cevizleri. Bence çok güzel.
Hı?
Ne almışım lan ben? <laughs>
Yani biz Karadeniz'de yaşıyoruz.
Ha, fındık.
Evet, Karadeniz'de yaşıyoruz. Elimizde inanılmaz fazla fındık, ceviz var. O fındıkları, cevizleri nasıl kırarız diye geceleri rüyamıza giriyor. Uyku tutmuyor. Çok, evet, gerçekten en büyük sorunumuz fındık ceviz kıracağıydı.
Ya aşkım bak şimdi bebeğim işe yarıyor mu diye bak.
Bunu aldığın için çok teşekkür ederim aşkım.
Ben ne dedim arkadaşlar, almak isterlerse ama cesaret edip
Şimdi bunu kıracak fındığımız, cevizimiz var mı?
şöyle yapıyorsun.
Var mı bunu kıracağımız fındığımız, cevizimiz?
Unuttum ben. Fındık bulmamız lazım. Burada fındık kırmamız lazım.
Bunun şu an bunun kaç para olduğunu çok merak ediyorum. Arkadaşlar altta link var. Oraya bir tıklayıp şunun kaç para olduğunu yorumlara yazar mısınız?
Kabuk, kabuklu fındık.
<laughs> Nasıl yorum? Yorum istemenin son, son şeyi.
Ama ben bunu denemek istiyorum ya.
Tamam.
Tamam, bunu kenara koysana, ben birazdan fındık getireceğim.
Aşkım. Arkadaşlar alttaki şey açıklama kısmında bunun linki var. Bir tıklayın, kaç paraymış yorumlara yazın, merak ediyorum.
Allah aşkına bak videonun sonunda, videonun sonuna kadar gidin de arkadaşlar. Videonun sonunda ben fındık alacağım. Bunu deneyeceğim. Bakalım gerçekten kırıyor mu?
Ben de merak ettim vallahi.
Ceviz.
Bir yerden benim acilen fındık almam lazım.
Evet, ceviz de kırıyormuş. Birgül'e sorarım. Birgül de vardır. Alırım ben oradan. Sen mi açacaksın? Hadi sen aç.
K L C Ekstrem Fleece. Bu ne?
He, evet. Evde spor.
Hareket. Devinim. Şimdi <laughs> bak şimdi. Ne?
Bir anda böyle çat diye geliyordu adam, hatırlıyor musun?
Görüyor musun bak.
O öyle değil ama şöyle yapman lazım.
Tamam böyle de yaparım.
<laughs>
Ama kısa mı?
Bunun ayarı vardır. Evet. Ne gerek var spor salonlarında? <laughs>
Oh ne güzel rüzgar esiyor. Aşkım belki içindeki bir şeyi keseceksin bebeğim.
Ama ben bir baktım, bir parmakladım ilk önce.
O neymiş?
İnşallah bu da ay çekirdeği çitleyici değildir. <laughs> Kaç para?
Ha bak bu çok güzel bir alet.
kırk lira.
Evet. Tamam. Bu nedir ama biliyor musunuz? Bak şimdi. Bak hemen.
Poşet kağıt ne?
Evet. Hemen denemek istiyorum ben bunu. Aşkım bunu hemen denemek istiyorum. Şey mesela bir poşet açıyorsunuz ama ağzını kapatamıyorsunuz. Bağlayacaksınız, yine hava alıyor. Ama hava almaması gerekiyor. İçindeki bozuluyor. İşte bu onun hava almasını engelleyecek şekilde böyle kapatıyor.
Bir şey diyeyim mi ama çok dandik duruyor ya.
Dandik, evet, gerçekten benim de beklediğimden kötü bir ürün geldi.
Harbiden çok dandik duruyor hayatım, ben sana söyleyeyim de. Yanlış anlama da seni kazıklamışlar.
Nasıl çalışıyor bu?
Isıtıyor mu?
Şurada pil var.
He, bunlar birbirine çiçek yapıp ısıtıyor. Tamam, onu deneriz. Şu kenarda bir dursun.
Tamam. Onu da videonun sonunda deniyoruz.
Tamam o...
Fındığın üstüne koyar mısın? Fındık kıracağın üstüne.
Evet, fındığın üstüne de koyalım bunu.
Evet, onu da deneyeceğiz.
Oo, Hot belt body for manchin.
Ve daha fazla kilo verebil diye.
Çek oradan, çek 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 çek. <laughs>
<laughs> Bu şey termal arkadaşlar, terletiyor.
Ne?
Ha, bunu da, bunu da kendime aldım. Şey bu. Telefonun kaymasını engelliyor. Arabanın torpidosuna koyuyorsun. Gördüğüm fotoğrafta şey, arabaya böyle istediği yeri böyle yapıştırıyor. Telefonu da üzerine koyuyor, hiç düşmüyor. Böyle yamuk yumuk falan.
Bu ne ya?
Bunu ben söylemedim ki.
Ha, bu şey, bu farklı. Özgür Efe. Bunu bir firma göndermişti Özgür Efe. Neyse, çocuk oyuncağı herhalde. Al babacığım. Bunu kendin oynayabilirsin.
Pil getirdim, pil. Dur şunu deneyeceğim. Ne gerek var diyemezsin.
Burada yine değişik bir şey var.
Bak şimdi bir de çalışmıyormuş. Aa çalışıyor.
Ha, şimdi yandı. Evet.
Çalışıyor. Çalışıyor.
Yani şeyi aydınlatır. Biz evde şey kullanmıyoruz bir kere.
Ha bu ne biliyor musun? Tut getireyim dur.
Bu.
Yağdanlık bu. Yağ te tenekelerimiz var ya, ondan boşaltırken hep etrafa dökülüyor ya da işte üzeri şey oluyor sürekli. Küçük yerlere boşaltıyoruz. Sen bilmezsin. Bunu yağ tenekesinin üzerine takıyorsunuz. Pompalı. Yağ tenekesinden çok rahat bir şekilde yağ at alabiliyorsunuz. Ne gerek var deme şimdi. Gerçekten gerek var. Çok pratik ya. O tenekeden yağ akıtmak bence çok zahmetli bir şey.
Şunu şöyle sokuyorsun.
Evet, su pompası gibi. Bak bence gerçekten deneyeceğiz bunu birazdan, tamam mı?
Tamam.
Teneke yağ takacağız onu. Evet, şimdi şuna geçelim bakalım.
Wonderful Fashion Names. Bu çok güzel bir şeye benziyor. Bana şey mi aldın ayakkabılarımın arkasına ışıklı?
Sana değil canım, Efe'yi aldım.
Aa, bu çok güzel.
Paten çok güzel değil mi?
Ayakkabılara bağlıyorsun.
Evet. Işığı nasıl yanıyor bunun? Ama ha bu çocuklar için olduğu için bu bana şu anda küçük geliyor. Şöyle mi takılıyor?
Ayağa takılırsa.
Ama bir ayakkabı giyersem ayağıma girmez ki o zaman.
Ayakkabıyı olması lazım. Tamam, Özgür Efe'yi deneriz birazdan.
Tamam, bunu da deneyelim.
Bu video bitmez. Onu dene, bunu dene.
Efe çok beğenecek bunu. Vallahi bence çocuklar için çok güzel. Yani paten gibi ayakkabının altına takıyorsun, ışıklı ışıklı.
Giderken sağda, dönerken solda, paten gibi.
Dönerken solda. Hiç beklemiyordum böyle şeyler ama değil mi?
Yine tencere tava çıkacak diye mi bekliyordun yoksa?
Bunlar da çok şey olmadı yani. <laughs> Gereksiz gereksiz.
Ne kadar da gönül şahan. Ya kocacığım. Ben seni düşüneyim. Ben seni düşüneyim kocacığım.
Ne gerek var şimdi buna? Ben her sabah zaten kendime kahve yapıyordum.
O filtre kahve değil işte. Aç bir gösterelim. Dur ben de bakayım. O filtre kahve değil hayatım. Bundan sonra ben de sana...
İnşallah çok para vermedin.
Ben de sana hayır canım, bu vallahi makinelerin içinde en uygun olanından bir üstü falan <laughs> diyebilirim. Ama ben indirimli aldım. Normalde üç yüz T L civarındaydı. Ben bunu yüz yetmiş dokuz T L'ye aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mutfağa uysun diye de mor aldım. Ha, şöyle küçücük.
Aa, çok güzel.
Coldmaster çok tatlı bir makine.
Şaka yaptım kız. Çok beğendim.
Beğendin mi?
He vallahi.
Vallahi teşekkür ederim.
Beğenmedim de yani beni düşündüğün için ama çok güzel. Ana! Çok güzel lan bunlar.
Ya sana eşlik edeceğim filtre kahve içerken bile. Ha bak.
Şunları şöyle koyuyorsun değil mi?
İç, evet. Bu kendinden filtresi varmış.
Ya boşuna boş boşuna.
Ben evet şunu fuzuli almışım ben. Musluk. Aa ne güzel aparatları var. Bardakları seramik.
Ana bu ne lan? Bu ne lan?
Tamam bu böyle dursun. Ama çok şık değil mi şöyle?
Aşkım şunu alıyorum, pembe niye aldın lan?
Onu ben kendime aldım, sana değil. Çünkü bir kiloluk.
E bu bununla daha iki o aletin ikisi aynı.
Hayır tabii ki. Bak ama bak ver şunu. Benim bir kiloluk şey dumbbell'larım vardı ama bak şu hareketi yapamıyorum mesela. <laughs> Çamaşır makinesinde arkadaşlar. Hani şey yapıyorsunuz ya, çorapları atıyoruz. O makine hep çorabın tekini yutuyor. Makine çorapları yutmasın. Makineye atacaksınız ya, çoraplarınızı birleştiriyorsunuz. Şunların içinden silikon bunlar zaten. Şöyle yapıp makineye bu şekilde atıyorsunuz. Çıkarken bu şekilde çıkıyor.
Hayatımda her zaman çorabımın teki makineye kaçmasını istemişimdir. Beni düşünüp çoraplarımı tehlikeden kurtaran adam gibi adam Gönül Şahan.
Pratik.
Bu da sonuncu herhalde. Bu da bu aldıklarımızın faturası herhalde.
Güzel. Çok tatlı, çok güzel.
Fatura geldi. Paslanmaz çok amaçlı dilimleyici.
Peynir dilimleyici. Ben şey sunumu çok severim ama peynir dilimlerken hep tel koymuşlar bak, aferin.
Bir tane de yedek şey koymuşlar içine. Evet, adamlar gerçekten işini güzel yapmış.
Ya o peynir parçalanıyor ya.
İçine bir adet de tel koymuşlar.
Çok kötü görünüyor. O yüzden
Evet, her zaman yani çok önemli. Peyniri mesela biz bıçakla, biz peyniri bıçakla keserken peynir böyle bir yedek.
deneyeceğim ama dur. Aşkım ya. Deneyeceğim şimdi. Onların hepsini hadi deneyelim şimdi.
Neyse, deneyeceğin şeyleri deneyelim de videoyu kapatalım hadi.
Tamam hadi deneyelim şimdi.
Hadi o zaman deneme safhasına geçiyoruz. Hadi bir, iki, üç.
Hadi geçiyoruz.
Tam kapattık dedik ama kutuların içinden bir tanesinin yanlışlıkla bu çıktı. Çöpe atarken gördük. Bu da ne bandıydı bunlar?
Pilates. Bunlar üç derece oluyor sertlikleri. Orta ve çok sert. Yani
Tabii ben sporcu olduğum için. Yalnız şu var ya çok ısıttı ha. Ben bu göbeği bitiririm ha.
ya.
İki aya bu göbek yok. Komple bitirdim ben bu göbeği. Her günde tartılacağım.
Ya! Ne yaptın aşkım?
Samuray.
Bağırıyorsun.
Ya. Gördün?
Evet ama bak gerçekten işi yapamaz.
Bunu bıçakla yapamazsın. O sesi çıkartman lazım. Gördün mü?
Evet.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Vallahi çok güzel.
Görmüş olduğunuz ürünü Almanya'dan Beckenbauer bile bizden aldı.
Bakın.
Bak. Bak.
Bakın.
Görüyor musun?
Vallahi çok çok güzel.
Samuray kılıcı.
Heh, şimdi aynen gerek.
Ne gerek var demiyoruz. Bu gerçek gayet güzel.
Şimdi ne yapıyoruz? Ben bunu çıkardım şeyinden, poşetinden.
Evet.
Attım. Şimdi bunu poşetin içine koyuyorum. Tamam mı?
Evet. Şimdi şunu şunu kullanacağız. Ama bunun pili lazım. Pil var mı?
Aa, ben... Şimdi getir bakalım aşkım onu. Bakalım yapacak mı? Hemen ısıttı mı?
Kesiyor bu ya. Ha.
Aa, niye kesti?
Aa yaptı.
Ha tamam bak yaptı. Yap, en ucundan yap. En ucundan yap. Ha.
Harbiden yaptı.
Ha, gördün mü?
Ana inanamıyorum. Şu dandik, dundik, mambik, pontik, çonçik. Hiç beklemezdim ha. Ne kadar da kötü bir şeye benziyor.
Ya.
Ama işte bazen
Arkadaşlar ben bunu çok merak ediyordum bunu ya.
adamlar gerçekten yapmış aga.
Burayı nasıl yapacağız?
Aynı yerden tutacaksın, çekeceksin.
Aynen.
Bak.
Bakın.
Gördün mü?
İnanılmaz, çok başarılı bir ürün.
Gerçekten çok iyi. Vallahi çok iyi.
Çok başarılı.
Gerçekten bunu aldığın için seninle gurur duyuyorum. Gerçekten çok güzel. Bu dursun aşkım.
Var ya direkt yapıştırdı, kesti fazlasını. Buyurun.
Gerçekten çok güzel bir ürün.
Hiçbir şekilde şimdi hava almayacak peynir.
Gönül'ü alkışlıyorum. Şu aldığın şeylerin içindeki en iyi şey olabilir. En merak ettiğim şey bu.
Gittim koşa koşa marketten fındıklı ceviz aldım.
At at içine at. Tamam. Hadi bakalım şimdi. Bir dakika dur, bir dakika dur. Dur.
Tamam yeter.
Bir saniye. O aralığı kısaltıyor demek ki. Hem ceviz kırıyor hem fındık kırıyor çünkü. Hadi lan. Yüzümü kara çıkarma oğlum.
Dur hiç. Kırılmaya yakın bir şey var mı? Dur sıkıştırıyor mu onları? Ne yapıyor?
Biz bunu bilemedik. Dur, bunun bir şeyi var bence.
Bence çok attık ya da.
Bir çevirsene bakalım mekanizma ne yapıyor.
Çok şey yapmışsın zaten. O olmaz o kadar. Heh, dur bakayım.
Bunun bir yöntemi var herhalde ya.
Onun içine girmesi lazım. Ana. Ha bak şimdi olacak bak.
Aha aha aha.
Gördün mü? Sen öbür tarafa atacağına yanlış şey yapmışsın.
Ha. <laughs>
Harbiden çok iyi. Bak hepsini kırdı. Şimdi şey deneyelim.
Ya tabii. Kabuğundan ayıklamak var. Keşke kabuğunu da bir kenara atsaymış, iyi olurmuş.
Oldu canım. Sen şey makinesi alsaydın, patos. Bir taraftan böyle üfürseydi şeyleri.
He, patos. Ama çok pratik işte.
Yok güzel. Sevdim.
Değil mi? Özellikle böyle sık sık tatlı yapan arkadaşlar için kabuklu alıp ayıklamak çok zahmetli oluyordu. Alın size makine. Pratik bir şekilde fındığınızı, cevizinizi kırın.
Şöyle bir iki tane şundan atalım.
Olmadı mı?
Niye olmuyor?
Daha büyütmek gerekiyor galiba.
Fotoğrafının dışında badem de var, ceviz de var. Sadece fındık kıracağı değil. Ama bununla böyle her zaman uğraşılmaz ki.
E, onun bir ayarını yapacaksın. Ana bu çatır çatır kırmış zaten.
Aa, kırdı. Ana ceviz de fuş. Bomboş. Bu ne?
Ha ceviz boşmuş, ondan öyle oldu. Başka ne vardı?
Tamam. Şimdi ampulü denedik. Ha, yağdanlığı deneyeceğiz. Şimdi bak mesela arkadaşlar bunun ağzı çok şey. Gördüğünüz gibi çok küçük, dar. Özellikle böyle bir şey getirdim. Bu benim yağ, bu da yağdanlıktır. Tezgah üstü için. Şimdi şu şekilde küçük yerlere de kolayca yağ dökülmesini sağlayacağız. Bakalım inşallah olursa.
Ha bu hiç açılmamış mı?
Yok, hiç açılmamış o.
Ha bunu birazcık buradan delmek gerekmiyor mu?
Fuck this shit, I'm out.
Ama hava alıyorsa oradan nasıl yağ verecek ya? Bak gelecek. Ah geldi. Yavaş yavaş.
Harbi çalışıyor arkadaşlar. Harbiden çalışıyor. Normalde yağın bir tarafından delik açmanız gerekiyor ya. Bunda o da gerek yok. Çünkü az bir şey kendiliğinden de hava aldığı için.
Ya mis gibi işte. Tamam. Tamam. Tamam aşkım. Harika.
Harbiden adamlar yapmış hacı.
Heh, ağzını da kapatıyorsunuz. Hiçbir yer kirlenmeden, pislenmeden böyle küçücük yağdanlıklarınızı doldurabiliyorsunuz. Buyurun, bence çok güzel. Bence çok güzel bir ürün. Ben görsem alırdım. Vallahi billahi alırdım.
Evet, evet bu güzel. Son olarak Efe'nin ayağında şunu deniyoruz.
Evet, deniyoruz ve videomuzu bitiriyoruz.
Ondan sonra da videomuzu bitiriyoruz. Gel babacığım. Şöyle herhalde gel. Şu önünü...
Ayağının topuğuna aşkım. Aha, topuğuna.
Emin misin topunu?
Evet evet, topuğuna oturacak. Hey yavrum düşme de.
Gel babacığım. Öbür ayağını getir.
Ee, şu da bir
Dur tamam. Bas.
düşmesin de.
Git bakalım birazcık.
<laughs> Gel bakayım. <laughs> Şöyle gidebilir misin?
<laughs> İleriye doğru git. Tek, tek ayağını. <laughs> Ama ışıklar ne güzel yanıyor ha. Bak giderken gördün mü? Aa çok. Rım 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 da rım rım yar. Gönül'ün ve e, Instagram adreslerimizi buraya bırakıyoruz. Gönül'ün Instagram adresi, benim Instagram adresim. Yani benim dediğim biz aile olarak kullanıyoruz zaten. Benim kişisel şeyim yok. Gel babacığım videomuzu kapatalım.
Evet, böyle pratik ürünlerin daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıda da devam yazabilirsiniz. Dediğimiz gibi gerekli görüp ya da gereksiz gördüğünüz eşyaları da aşağıda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz.
Bol bol yorumlarınızı bekliyoruz. Abone değilseniz abone olursanız seviniriz.
Evet.
Bildirim zilini açarsanız da her videomuzdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Haydi şimdi gel, sensiz olamam ki. Haydi şimdi gel, yalnız kal.